He.
Akşam maç izlemeye gidiyor muyuz?
Yok, çok işim var benim.
Gençlerin maçını kaçıracak kadar mı?
Ya o zaman başka. Nasıl koyduk ama?
Çok fena. Bugün Bahar seni görmeye geldi.
Öyle mi?
Dedesinin evi burada. Yakınsınız bayağı.
Niye haber vermedin?
Acelem vardı.
Ne konuştunuz? Bir dakika ya, bir dakika. Ne konuştunuz?
Senden bahsettik.
Ha.
Bence Bahar'la evlensen. Hazır iki çocuk da var. Yenisini yapmakla uğraşmazsınız. Hem hayatın bir düzene girer, içkiyi falan azaltırsın. Gerçi Bahar'la olacak iş değil, zor biraz.
Niye? Hazır iki çocuk da var.
<laughs> Dalga geçsen. Hayatın bazı gerçekleri var.
Neymiş o gerçekler?
Bir kere Bahar çocuklarını mutlu etmek istiyorsa babalarını yani eski kocasını hayatından çıkaramaz. Çocuk derken de 13-14 yaşlarındaki Ulaş'tan bahsediyoruz. Iron Maiden dinleyen bir çocuğa üvey babalık mı taslayacaksın? <laughs> Çocuğun hayatını Kemalettin Tuğcu romanına çevirsin 2 dakikada. Özetle Bahar %86 eski kocasına geri döner.
Siz felsefeciler hep böyle fazla mı konuşursunuz?
Çok konuşuruz ama icraata gelince kılımız kıpırdamaz. Ne yapacaksın sen?
Bir soruşturmaya gideceğim.
Tek başına mı?
Yok, çocuklar da gelecek.
Ben de geleyim mi?
Gel.
Oley!
Hoş geldin.
Ne haber abi?
Hayırdır bu saatte tek başına içiyorsun? Bir sorun mu var?
Yok be abi, can sıkıntısı, başka bir şey yok.
Bak, seni ilk defa böyle görüyorum. Ne oldu oğlum? Halledebileceğimiz bir şey var mı?
Abi halledilecek gibi bir halt değil.
Yalanın varsa ekmek çarpsın, eşek tepsin ne bin yansın, gözün kör olsun. Eşek tepsin ne bin yansın, gözün kör olsun.
Çok sıkıldım. Ne zaman gözaltına alacaksın?
Ya takılıyoruz işte.
Kafamı da bozma, canımı da sıkma, söverim valla.
Program bitsin alırız.
Kafamı da bozma, canımı da sıkma, söverim valla. Kafamı da bozma, canımı da sıkma, döverim valla.
İyi akşamlar.
Sen nereden çıktın lan?
Ben çağırdım.
Merhaba Şule ben. Korkmana gerek yok. Amirimin ev arkadaşı. Birbirimize karışmıyoruz.
Kuyumcuya gitti mi lan sen?
Gittim amirim.
Ha gitti gitti. Gidip altın almıştır bu. Kaset alacaktım biliyorsun değil mi?
Amirim görüntüler bilgi işlemde. Görgü tanığıyla da konuştum, yarın geliyormuş, bir sorun yok.
Niye yarın lan?
Amirim işi varmış herhalde.
Lan cinayetten daha önemli iş mi olur be?
Şşş. Kimi arıyorsun sen?
Akbaba'yı aradım kapalıydı. Hüseyin abi arıyor. Kesin oradadır.
Akbaba. Telefon sana. Hayalet arıyor.
Abi benim burada olduğumu nereden biliyorlar?
Bürodan çok burada vakit geçiriyorsunuz be oğlum.
Alo. Ha, meyhanedeyim. Yok be aga, siz takılın. Benim hiç keyfim yok bugün.
Abi gelsene işte, hep birlikteyiz ya.
Yok lan vallahi. Gelmeyeyim ben. Ha. Öyle bir şeyler ya.
İyi tamam abi, eyvallah, sen bilirsin.
Neymiş lan?
Bilmem, özel bir konuymuş, gelmiyor.
Hoş geldiniz amirim. Beni emretmişsiniz.
Geç bakalım şöyle.
Ağzına sağlık kardeşim, çok iyiydin. 10 numara.
Eyvallah, sağ olasın.
Toygar'la ilgili birkaç şey soracağız sana. Kardeşin miydi senin?
Üvey kardeşim abi.
Peki Alpay Bey, bu Toygar'dan para istediniz, o da vermedi diye siz ona saldırdınız mı?
Yok öyle bir şey olmadı ya. Saldırı maldırı yok. Para ihtiyacım vardı. Sen de varsa ver dedim. Hepsi bu.
Ne sıklıkla görüşürdünüz kardeş?
Ya pek görüşmezdik. Şimdi ölünün arkasından konuşmak gibi olmasın ama kendisi yavşan tekiydi, affedersin.
Yapma ya.
Hakir görürdü beni.
Niye lan?
Ya bu operacıydı ya.
Ha.
İşte yüksek sanat ayağına beni küçümserdi böyle. Türkücüydü abi.
Vay şerefsiz.
Önceki akşam neredeydin peki?
Buradaydım abi. Müşteriler, çalışanlar şahidimdir. Zaten buranın müşterileri demirbaştır. Birini çevir sor.
Gerek yok, gerek yok.
Abi bendensin benden.
Hesap...
Hesap yok. Yok.
Lan bırak oğlum, getir hesabı. Hesabı ödeyeceğiz işte biz. Kaç para?
160 lira.
Ne diyorsun lan, adam mı soyuyorsun sen?
Emniyetti değil mi? Pardon amirim. 16.
Lan doğru düzgün hesap alsana lan.
40 lira iyi mi?
Öyle.
Bir dahaki sefer abi bendensin o zaman. Tamam?
Hocam ağzına sağlık tekrar.
Yine bekleriz, yine bekleriz. Hoşça kalın. Buyurun.
Sen Selim'i niye kıskanıyorsun?
Ne kıskanmaz kızım, yok öyle bir şey.
Hı hı, evet. Oğlum çok çaktırıyorsun. Biraz içinde yaşa, içine at bazı şeyleri.
Allah Allah.
Sevdiğin kız Selim'e mi aşık? E doğal. Selim senden daha yakışıklı. Ama takma kafaya, kadınlar böyledir. Kendilerini sevmeyen erkekleri seni seviyorum dedirtmeye bayılırlar.
Haklısın. Ne yapayım? Bu sevda kalbime bir gece kondu. Gülme.
Hı hı.
Allah Allah.